Devam ediyoruz. Yani kuzenimi neydi lan? Evet, Traffic Rider'da 200 bin yaptığımı inandırmaya çalışıyorum. İşte bakın. Gece oynadım, 5100 797 verdi bakın. Şu an her şey benim kontrolümde. Yani benim videomdan başka bir şey görememişsinizdir. Bakın istesem videoyu kapatabilirim ama inanmıyorsa inanmasın. Ben yaptım bakın. 210 bin yaptım. Bakın. Başlatıyorum bir daha. Bakın şimdi bir daha yapmaya çalışıyorum. Bakın gidiyorum işte. Allah! Bakalım kaç bin yapmışım. Oo, 98 bin. Ben şunu olmaya çalışacağım. Hangisiydi o? Ha. Şunu almaya çalışacağım. Bakın arkadaşlar, bunun gücü 155. Bunun gücü 170. Bu. Bunu mu alsam lan? 180 bine. Umarım bu bildiğin araba gibi. Ben yanında bunu alacaktım. Bakın arkadaşlar. Benim en hızlı ilk motorum bu. Gelin bununla yapalım ha. Olmadı. Neyse bir daha var. Uf, ben normal motorumu alacağım ya. Bakın arkadaşlar. Yani bunu, bu arabayı al, bu motoru alana ben ne diyeyim yani. Tebrikler desem yanında çok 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 az kalır. Yani sana 1001 trilyon ne uçtu bu? 1001 trilyon tebrikler veriyorum.
Biliyor musun, gidelim mi?
Şimdi hadi videoya, yani videomuza devam edelim.
Gidelim mi, evde mi kalalım?
Arkadaşlar ben 3 dakikaya videoyu bitirebilirim. İşim çıktı da. En fazla 5.
Oğlum var ya, bir puanda 19 TL veriyor. Ulan keşke her puanda 1000 TL verse. Yani her bir puanda 1000 TL verse. 500 olabilir. Ama ben 200 yaptım ya, öyle bana 4000 verirler. Yani her bir puanda 500 TL verse. Bebe işi oğlum bu. Bir de kuzenim diyor ki bunda 100 bin istiyor. Oğlum belki ben bunda 100 bin yaptım. Ay. Neydi yani? Heh, 1000 yaptım. 1000 puan yaptım belki de. Ama bakın arkadaşlar, 36, 36 bin, 38 bin var ya. İşte onun yerin belki de 100 bin puan yapacağım. Ben nereden bileyim? Oho. 100, bakın arkadaşlar. 100 bin var ya. 37, 38 falan. İşte orada 100 bin olacak. Ulan var ya, yapsam dünya rekoru bende olur. Ama dünya rekoru bu oyunun kurucusunda. Oğlum ben bu dünya rekorunu kırmaya çalışıyorum. Bakın arkadaşlar, ters yöne gidiyorum. Yağlı yağlı. <laughs> Hayır. 47 bin, bu da iyidir. Uy oğlum var ya, biraz daha 100, biraz daha para verse, 100 daha verse oldu sana 3000. Patla patla hey baba bak araba çapı. Bas hadi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gidiyoruz böyle. Az önce gördünüz yani 200 bin yapmıştım. Bu sefer yine 200 bin yapmaya çalışacağım. Ama bu mucize oluyor yani. Ay. Lan var ya, ters yönde kombolarda 200 falan veriyor. Kaldırınca 600 falan veriyor. Ben o kaldırarak combo yapacağım ya. Hadi bas. Evet, çok hızlı şekilde gidiyoruz. Kaldıralım hadi. Bakın bakın. Arkadaşlar görüyor musun?
Bakın. Matematiği çok iyi olanlar yapılır. Bakın arkadaşlar. 79.000. Biraz can güvenliğimizi arttıralım. Yani ölürsek yapamayız. Şimdi devam. İkili combo yapmayayım. Hayır ya. Ulan nasıl yanından geçiyordum. Nasıl lan? Daha fazla vermeliydi. 70.000 puanda 2000 veriyor oğlum, bu ne? Bas. Kawasaki bu. Ben 127 tane alırım ya. Çok hızlı lan. Arabalar çalsın.